Arkadaşlar annemle birlikte e, güzel bir e, vlog çekiyoruz. Desteklerinizi, takiplerinizi bekliyoruz. Ne diyorsun anne?
Destek bekliyoruz. Takip edin bizi.
<laughs> Takip ediniz arkadaşlar. Annemle birlikte güzel bir videolar çekiyoruz arkadaşlar. Değil mi anne? Ne diyorsun anne?
Bizi takip edin. Desteğinizi bekliyoruz. Görüşürüz. Kendinize.
Okay. Görüşürüz arkadaşlar. Bu şekilde annemle birlikte yemeğimizi, ekmeğimizi yaptık. Ee, güzel bir e, gün geçiyoruz. Bizleri takip edin. YouTube kanalıma, Hakan Celebi kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler ediyorum izlediğiniz için. Ee, görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Olur mu?
<laughs> Hakan Celebi YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Anne bugün ne yapıyorsun bakalım?
Serme.
Serme yapıyormuş Zonguldak usulü arkadaşlar annem. Kolay gelsin bakay.
Su.
<laughs> Yani bazlama, e, serme.
Ha.
E, bazlama serme yapıyor. Hamurcu teyzeniz gene hamur yapıyor yani. <laughs> Değil mi anne?
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi annem e, hamurları bu şekilde pezi pezi. Değil mi anne?
Aha.
Pezi pezi <laughs> atıyormuş. Bu şekilde e, sermeyi yapacak annem. Şimdi yer mayası mı alacak anne bu serme?
Yarım saat.
Yarım saat yer mayası alacakmış. Anne sen bunu e, nasıl yoğurdun mesela? Şimdi merak ederler. Baştan anlat bakalım anne.
Sıcak su.
Evet.
Maya, tuz. Bir bardak da yağ, sıvı yağ.
Az da yağmış. E, a, maya kuru mu yaş mı?
Kuru.
Kuru mayamış arkadaşlar. Nasıl bir hamur? Böyle bu hamur olacak değil mi? Böyle bu şekilde hamur yoğuracaklar.
Evet.
Evetmiş arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde e, reçeli mi?
Reçel nerede koydu?
Hmm.
Ey,
Bu şekilde arkadaşlar. Onu reçeli, reçeli bekmezi her zaman bir gayret ikinci işlem yapar o. <laughs> Usta usta değil. Bir, anneciğim bir kere de reçel yapar. Bir kere tutturursun değil mi anne ya?
Bir daha bekmez ben bilmem hiç.
<laughs> İki defa bekmez kaynatmayı bilmezmiş annem. Tabii biz öyleyiz yani. Biz bak ne bileyim ben hiç bizim ikinci şeyimiz olmadı. E, ekstra bir bekmezi cıvık alıp da tekrar aynı kıvamına getirmek için. Bir kere de bir kere de yapar annem zaten.
Öyle olmuyor.
Bu şekilde. E, fazla yapmamış annem. Kaç tane yaptın anne? İlk defa annem sermeyi az tutmuş. <laughs> E, kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane. O yeter yeter. Tren geçiyor. Bir saniye.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şu an tren, kömür treni bu. <laughs> Karabük yönüne gidiyor şu an. Karabük kömürle birlikte. Şimdi bunlar ee, Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na, yanılmıyorsam oraya gidiyor. Bakın. Bu şekilde kömür trenimiz geçiyor arkadaşlar. Evimizin önü. Bu taraf Saltukova. Bu taraf Çaycuma yönü. Bu şekilde trenimiz gitti. Ben de annemin yanına gideyim bakayım. Anacığım ne yapıyor? Anacığım yapıyor vallahi. Helal olsun. Anne, yolcu trenleri gelmedi. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyor? Araba yok, tren yok. Kaldık işte evde.
Kaldık evlerde de vallahi billahi ya. Bu trenler gideli ne zaman oldu anne? yirmi, bu en son babam geldi trenden.
Nereye geldi o?
<laughs> Zonguldak'a gittiydi ya.
Virüsle gidiyor.
Vir, virüsten önce. O gün ben de doktora gittim ya. O gün trene sonmuş meğersem anne kız. Aman. Vallahi. Yani trenlerimiz de yok. yirmi yedi Mart'tan e, itibaren trenlerimiz daha hala gelecek. Maalesef. E şimdi tren yoluna bakım olacakmış. Bir beş sene de öyle gelmez Zonguldak trenle. <laughs> Şoförler gene minibüsçüler zengin oldu. Trenler gene bizi ortak oldu. Annem şimdi hamurcu teyze hamurlarını yapıyor. Anne sen bu için ne de pişireceksin?
Makine.
Makinede. Aa, evet.
Yemez.
Bunun özel makinesi sormuştunuz siz diğer şeyde. Ee, onu evet orada şey yapacağız arkadaşlar. Anne şimdi bununla e, ne kadar duracaklar? Yer mayası mı olacak şimdi burada tekrardan?
Yarım saat duracak bu.
Ha, üzerinin örtten sonra biraz duracak. Ondan sonra tekrar açacak mı?
Tekrar açılacak, tekrar gene yer mayası olacak.
Tekrar yine yer mayası arayacakmış arkadaşlar. Çok zahmetli bu ya anne. Bakayım orada dur, ben sana resmini alayım şurada. Az hamurların başını dur bakayım anacığım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde annem ee, ekmeklerini yaptı, yapıyor. Bu şekilde bakalım. İzleyince göreceğiz arkadaşlar. Devamı gelecek.
Yer mayası olacak.
Anne bak bakayım. Seni görsünler ya. Uzak yere gidiyorsun. Az şöyle şuraya hamurların başında görsünler seni. Hamurcu teyze e, unvanını yapacağız senin. Şeyini alacağız. Nerede daha ne ya? Patentini alacağım ben senin anne.
Tamam.
<laughs> Anne bak bakayım ana resmini al senin.
Başım ağrıyor.
Buraya bak.
Bacağım sızlıyor, bacağım.
Çek çek.
<laughs>
Herkes yine gelsin. Serme. Koy sen Zonguldak'ta.
Ah, Zonguldak usulü serme. Bazlama diye geçiyor bizim burada. Bizim burada serme değil mi anne?
Evet serme.
Aslında saç saçın üzerinde olmaz mıydı anne?
Oluyor.
Aslında ben orada, orada isim var biliyor musun anne onu?
Odun yok.
Orada mis gibi. İşte bizim e, o daha olmadığı için odun sıkıntımız var ya.
Daha zor. Odun yok odun.
Odun sıkıntımız var arkadaşlar yani bu şekilde. Böyle.
Mayıs alsın.
Tamam, yer mayası alsın da biraz dinlensin. Tekrar bunu annem elinden açacak. Şöyle şöyle elinden açacakmış. Tamam arkadaşlar. Annem arkadaşlar yapıyor. Ee, ve kabarmış. Ay bunlar bayağı kabarmış ama maşallah ya. Yarım saat dinlendi değil mi anne?
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar. Şu an açıyorsun değil mi böyle anne?
Evet.
Bakayım göster. Nasıl açılıyor gördünüz mü? Bakın dinlendi ve açıldı gördünüz mü? Özellikle dinlenmesi gerekiyor. Püf noktası. Ve tekrardan yine dinlenecek arkadaşlar. Bu şekilde ee, tekrardan bu şekilde burada dinlenecek arkadaşlar. Bakın. Burada dinlenecek. Yer mayası burada tekrar alacak. Bu kabarınca tekrar ondan sonra e, şeye gidecek. Pişecek değil mi hani şeyde?
Makine.
Makinede pişecek. Tabi saçta şeyde daha güzel oluyor ama bizim işte bu, bu şekilde olacak arkadaşlar. Hamurcu teyzeniz hamur başında. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, bu şekilde annem on dört tane mi yaptı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on beş tane serme var anne senin.
Esme sevmem öyle. Ekmek aldı oradan iki tane. Hı?
Virüs. Bu şekilde komşuya serme vereceğimiş annem. Annem yaptığımı herkes dağıtıyor. Niçin dağıtıyor sen ne?
İsimler gözleri kalıyor.
Gözleri kalıyor de ya. Görmeyle ki.
Onda makineleri yok.
Ha, makineleri yok de.
Yapamayız.
Yapamıyorlar de ya. E, o yüzden de ya. Veriyoruz de arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra buraya koy annem. Bakın. Burada makinede pişecek. Bu şekilde annem yapıyor sermeleri. Yapsın bakalım annem sermeleri. Anne kaç yaşından beri ekmek yapıyorsun?
Otuz.
otuz sene yapıyor musun? Anne elinde hiç yapmadı mı?
Yok.
Hiç. Ay sen anne elinde bayağı bir şeymişsin kız.
İyiymişsin anne. Buraya geldim çok çalışıyorsun ama.
Ben de çalışacağım. Dur bakayım dur.
Eyvah. Anne şey kızlığı da inek hayvan baktı mı hiç?
Hayır.
Hiç bakmadı mı? E burada mı bakıyorsun?
Bizim evimizde bir şey yok.
Yok muydu? Sen şehirde mi diyorsun anne ilde?
Tavuk hayvan yok.
Ha, annemin kendi kızlığında yani tavuk hayvan bilmiyormuş. Yapmıyormuşlar yani ailesi. Burada çok, anne sen burada çok yapıyorsun ama. Merak mı ediyorsun şimdi?
Aha.
Bakay bak buraya aç bakay ya. Az yüzüğü görsünler anneciğim. Bak bakay. <laughs> Evet bu şekilde ee, annem açıyor arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Un, su, tuz, e, sıcağa yakın su, e, kuru maya. Bir de az bir yağ dedi annem. Yoğurun dedi. Mayalansın dedi. Tekrar böyle topalak yapın. İlk baştaki olduğu gibi. Ondan sonra da e, güzel bir şekilde hallolur yani. Bu şekilde annem şey yapıyor. Hı, bu şekilde annem. Anne sen Müge'ye bakmayın videoyu.
İşim var böyle.
Ama gene müzi- şey televizyonun sesi var da <laughs> kıstım geldim şimdi. <laughs> Evet bak yine tren geliyor. Yine tren geliyor. Treni de göstereyim ben yine. Nereden? Şimdi tren nereden geçecek bakalım. Az önce tren şeyden geldiydi. Karabük gitti. Şimdi Çaycuma'dan geliyor mutlaka muhtemelen. Annen ustasın vallahi anne.
Hayır.
Hani bakayım bakalım anne ya. Oo. Maşallah açtıkça açıyor. Şimdi tekrar dinleyecek değil mi bunlar anne?
Hmm.
Arkadaşlar bunlar dinlenecek. Bak nasıl az önce nasıldı şimdi nasıl kabarmış gördünüz mü? Dinleniyor yani arkadaşlar. Bu şekilde dinlenecek. Evet. Burada yer mayası alacak arkadaşlar. Yer mayası alacak. Ee, ondan sonra şey olacak. Bakın annem koydu. Koy usulü serme. Annem yapıyor bu, biliyor bu işi ya. Beli ağrıyormuş annemi.
Bacağım çok sıkıyor. Bacağım sağ bacak.
Eyvah eyvah. Doktora gideceğim anne.
Gideceğim.
Nereye gidecek?
Çağırmayacağım.
Çaycuma. Çok virüs varmış anne ya.
Ne yapayım? Öyle olsa böyle olsa bacak bu bir zaten.
Vallahi. Eyvah. Bacak dayanır mı bu işe? Treni göstereyim ben size tekrardan. Tren geliyor. Bu şekilde treni göstereyim. Bak yine gidiyor şeyden tren. Ee, Karabük tarafına gidiyor. Zonguldak'tan geliyor. Karabük tarafına gidiyor arkadaşlar. Bakın. Çiçekleri burada. Bakın. Gördünüz mü?
Gördünüz mü? Demek çok kömür ihtiyacı var Karabük'e. <laughs> Gidiyor evet. Bir sonra tarafı şu gözüken kulübenin olduğu yer havalimanı. Şurası tren yolu, araba yolu burası. Bu şekilde. Bu şekilde. Evimizin konumu karayolu, demir yolu ve şu gözüken kulübe gözüken orası havalimanı, bakın bu şekilde gözüküyor. Daha o tarafı havalimanı. Bu şekilde arkadaşlar. Evimizin konumu. Böyle çiçeklerin içinde güzel mi olduğumuz yer? Köy hayatı böyle. Annem halıları da yıkamış. Bu şekilde. Bakın. Etrafımız bu şekilde. En üst kat benim daire. İkinci alim kardeşimin. Annem altta oturuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Eve gidelim bakalım. Civcivlerin yavruları yok mu ya? Bak. Göstereyim. Bakın. İki tane yavrusu. Üç taneydi. Bir tanesi öldü. Annenin uşakları. Köy hayatı arkadaşlar. Bu şekilde ineklerimiz. İneğimiz o tarafta. Nasıl? Horozumuz da ötüyor. <laughs> Orada. Bakın. Bu beni çok dalaya. Üzerim üzerine zıplıyor. Şimdi tavukları bir tanesini elle beni kesin öldürür. Bakayım. Ne yapacak? Bak bak nasıl geliyor. Nasıl geliyor. Anam. Anam beni dalacak bu horoz. Bak bak. <laughs> Evet, bu da sahiplenmiş yani. Yani böyle. İşte tepeli. Tepeli civcivimiz. Bakın. Nasıl kafasını gördünüz mü? Civcivin gidiyor yani beyazlı. Bu şekilde. Arkadaşlar. Burada da bak oğlumuz var. Bir oğlumuz da burada yatıyor. Karanlık çıktı. Ah, yatıyor bir tane oğlumuz da burada. Bu şekilde arkadaşlar. Annem ne yapmış bakalım. Annem ne yapmış?
Böyle arkadaşlar. Anneme bakalım. Evet arkadaşlar, annem ee, sermeleri şey yapmış. Yere atmış. Bu şekilde bunlar burada kabaracaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, annem şimdi sermeleri pişiriyor. İşte böyle bir şey değil mi anne? Burada pişiriyor.
Aha.
Göster bakayım ne? Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, teflon. Bunun altı teflon, üstü teflon. İkisini ortaya içinden kapatacak. Kapat anne. Yani iki tarafı kapalı bir şey arkadaşlar bunun. Bu şekilde annem bir taraftan yemek yapıyor. Ne yemek yapıyorsun anne?
Patates, patates.
Patates pişiriyormuş arkadaşlar.
Taze fasulye.
Taze fasulyeymiş. Bakın arkadaşlar. Ekmekler. Gördünüz. Kalkıyor yukarı. Çok lezzetli, güzel bir ekmek. Bu şekilde. Daha yeni pişti. Pişiyor.
Öyle bandırma be.
O şu ben şeye bakıyorum. Ee,
Allah.
bu şekilde hani hamur, yani hamur değil, onu gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Hamur değil yani. Yukarı doğru kalkıyor bakın. Hamur olsa kalkmaz yani. Kabardılar, gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde. Burada pişiyor. Bakın sapı kopmuş bunun da.
Hı.
Bakın burada kabarıp pişecek şimdi arkadaşlar.
Ben bir de soğanı da vereyim.
Bu şekilde. Annem orada patike pişiriyormuş. <laughs> Bu şekilde ee, annem devam ediyor arkadaşlar. Pişiriyor. Sermeleri yapıyor. Artık bu şimdi pişiyor. Hamurcu teyze. Ekmekleri yapıyor, yemeği de yapıyor. Akşam herkes yemeğe geliyor.
Ben gerçekten patates yeme.
Patik yeme. <laughs> Patates yemeğe gelsin hadi.
Bostan patatesi, bostan.
<laughs> Bostan patatesi, bostan patatesi. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, ekmeğimizi yapıyoruz. Annemin ekmeği. Bakın nasıl kabardı. Gördünüz mü? Güzel kabardı yani. Bu şekilde. Annem de orada yemeğini yaptı. Şimdi annem makinesinin başına geçiyor. Geç bakayım anacığım makinenin başına. Oo. Tabi pişmemiş ama. Aktaracak mı? Ayarını mı elleyecek? Hmm, arkadaşlar annem. Anne bu makineyi alalı kaç yıl oldu anne?
On sene.
on yıl olmuş arkadaşlar bunu annem alalı. on yıl. Çok, çok.
Ben aldım yüz elli, şimdi on bir milyar.
Ben aldım yüz elli de şu an değil bir milyar ya. Makinenin değeri. Belki daha fazla. Makine e, çok sağlam bir makine bu.
Evet.
Bu Bimex'miş arkadaşlar markası.
Kim o?
Ne?
Tabii Bimex'ti. Ee, biz Çağcuma'dan almıştık. Bizim buralarda çok oluyor. Bunda lahmacun pide yapıyoruz arkadaşlar. Biz lahmacun pide ee, bayağı bir şey yaptık. Ama biz lahmacun yapalım genelde. Güzel ızgara olsun, ızgarası şey Serdar getirir ızgarasını.
Rüzgarım var.
Güzel bir lahmacun ee, yapıyoruz. Bunda çok lezzetli oluyor lahmacunu.
Geldi.
Bakın arkadaşlar. Nasıl kabardı. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel kabardı arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Kabardı. Oh. Bakın. Ben bunu şimdi alacağım buradan arkadaşlar. Annemin az bir işi var. Çok güzel kabardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım. Bu şekilde. Evet. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Maşallah tereyağlı. Güzel bir ekmeğimiz. Annem gece de ben bir tanesini yine koyayım buraya. Annemin biraz dışarıda işi var. Bakın. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Yanları da pişiyor bunun. Sorun yok yani. Bu şekilde mis gibi kokuyor arkadaşlar. Gerçekten köy hayatı. Kendi ekmeğimiz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Annem yine tekrar ikinci, üçüncü, dördüncü koydu. Neyse, bu şekilde sermemiz pişiyor arkadaşlar. Güzel bir e, ekmeğimiz oldu. Oluyor. Yiyenlere afiyet olsun. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Annem e, şimdi yemek yapacak.
Şu şeyi versene bana.
Ne veriyor anne?
Pencere.
Tencere mi? Tamam. Şimdi tencere veriyorum ben sana. Şu an annem taze fasulye pişirecek. Değil mi anne?
Aha.
Bak bakalım buraya. Yani ne pişireceğiz? Taze fasulye mi pişireceksin?
Taze olsun pişireceğim. Taze paklava, gök paklava.
Gokpaklı de arkadaşlar. Ekmeğini yapıyor, yemen de yapıyor. Ee, Anadolu kadını bu. Köylü kadını değil mi anne?
Aha. <laughs>
<laughs> Anne seni çok seviyorlar. Ne diyorsun?
Soğuk olsunlar, ben de seviyorum.
Sağ olsunlar de arkadaşlar annem. Anne gezmeye gidelim mi yine?
Virüs var, virüs gidemem.
Niçin?
Virüs var, korkuyorum ben.
E doktora gideceğim diye virüs yok mu orada?
Bacam ağrıyor, mecbur gideceğim.
<laughs> Gezmeye gidelim. Ben alırım anne. Dur. Kabarayım anne.
Bakarma.
Hani bakay. Oo, vallahi mükemmelsin anne. Anne sen şimdi ne yapıyorsun? Yemek şimdi yemeği bir şey mi?
Şiyan, öpken.
Ee, patates koymuş. Şimdi taze fasulye pişirecek arkadaşlar. Annem hem yemek yapıyor hem ekmek yapıyor. Anne çok çalışkansın maşallah sana.
Evet evet.
<laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Ah anneciğim bakayım. Öyle poz ver bakayım, senin resmini alayım ben. <laughs> Bakıyor annem şimdi. <laughs> Eyvah.
Bacak sızı, bir bacak yok orada.
Bu şekilde arkadaşlar annem ekmeğini de yapıyor. Bu şekilde ekmeğini de pişiriyor. Günlük vlogumuz bu şekilde devam ediyor.
Yemeğimizi, ekmeğimizi bu şekilde yapıyoruz annemle. Evet arkadaşlar, annemle birlikte e, güzel bir e, vlog çekiyoruz. Desteklerinizi, takiplerinizi bekliyoruz. Ne diyorsun anne?
Destek bekliyoruz. Takip edin bizi.
<laughs> Takip ediniz arkadaşlar. Annemle birlikte güzel bir videolar çekiyoruz arkadaşlar. Değil mi anne? Ne diyorsun anne?
Bizi takip edin. Desteğinizi bekliyoruz. Görüşürüz. Kendinize.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bu şekilde annemle birlikte yemeğimizi, ekmeğimizi yaptık. Ee, güzel bir e, gün geçiyoruz. Bizleri takip edin. YouTube kanalıma, Hakan Celebi kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler ediyorum izlediğiniz için. Ee, görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Var mı?
<laughs>